Boyundan aşağı felç.
Düzelmez miymiş?
Çok uğraşmışlar ama yok.
Gel gel, pek fena bir hikaye geç sen. E sonra ne olmuş peki?
Sonra işte bizim bu tanıdığı çağırıp yardım istemiş.
Pardon. Ne istemiş? Para mı?
Ne parası canım? Kendisini öldürmesini istemiş.
Öldürmesini mi istemiş?
İster tabii. Niye istemesin ki? Baksana boyundan aşağısı felç diyor adam. Sen ister miydin öyle yaşamak?
Ay yani Allah korusun.
Ya. Ya.
E sonra peki? Öldürmüş mü yoksa?
Yok ben yapamam demiş.
Ay insan arkadaşını öldürebilir mi be?
Aslında ben böyle bir hikaye okudum biliyor musunuz gazetede? Adamın biri felçli karısını öldürmüş. Ondan sonra itiraf etmiş, bir güzel hapse koymuşlar. Ama kadın çok acı çekmiş ya. Yalvarıyormuş adama. Kurtar beni, al canımı diye. E ne yapsın adam, dayanamamış, öldürmüş.
Bizim bu tanıdık da bir seferinde arkadaşının yalvarmasına dayanamamış zaten.
Denemiş yani.
Evet ama yapamamış. Yanına kadar gidip geri dönmüş. Neyse ya.
Ya nasıl denemiş?
E canım adam doktormuş ya. Suratına yastık kapatacak hali yok ya adamcağız. Tövbe tövbe.
Abla bir gelsenize. Ne oldu? Bir gelin ya.
İyi tamam.
Ay Ali aradı kesin. Hadi gel gidelim yanına abla biraz.
Of. İki satır keyfimiz vardı ya. Kusura bakmayın sizi de burada bırakacağız böyle yalnız. Şunu da bırakalım biz.
Hadi afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Sağ ol canım.
Gel beni öldür diyor biri sana. Bunu ancak çok sevdiğin birinden istersin. O da çok sevdiği için yapamaz. Değil mi?
Neyi yapamaz?
Öldüremez sevdiği için. Hani seni tanıdıktan istemiş ya adam.
Evet Hüseyin abi de o yüzden yapamadı zaten.
Hüseyin abi kim?
Doktor bizim hastanede.
Tanıdık dediğin o mu?
Evet.
Korkmuş da olabilir. Doktorsa sonunda otopsi ihtimalini de biliyordur.
Biliyor tabii. Ama sonuçta her ölene otopsi yapılmıyor. Değil mi?
Biri şüphelenirse yapılır.
Adam yalnızmış, bir tek bakıcı kadın varmış yanında.
Yani illa otopsi istenir diye bir şey yok tabii ama ölüm raporunu verecek doktora bağlı. Şüphelenirse. Ne olmuş peki sonra? Senin bu doktor ben yapamam deyince vaz mı geçmiş adam?
Bilmiyorum. Ne oldu, niye durduk?
Genç mi adam? Kaza falan mı geçirmiş?
kırk beş yaşında kaza geçirmiş altı sene önce.
Adamın başka arkadaşı yok muymuş peki?
Varmış da zamanla herkesi uzaklaştırmış. Hüseyin abimle görüşüyor işte.
Niye gitti? Abi pardon. İki dakika hemen açacağız. Arkadaşın doğum günü var.
İyi tamam. Kalsın kalsın tamam. Eğlen. Gençlik işte.
Ne iş yapıyormuş?
Mühendis galiba.
Sen tanıştın mı?
Yok. Ben kalkayım artık.
Tamam tamam ben hallederim.
Yok olmaz öyle.
Olur olur. Sen de kahvaltıyı ısmarlarsın.
İyi peki. Teşekkür ederim. İyi geceler.
Sana da.